Bak bak. Bak, bak nasıl yiyor ya. Nasıl özlemiş annesinin yemeklerini. Ye yavrum. Afiyet olsun annem.
Anacığım eline koluna sağlık. Bak Kur'an çarpsın bu yemeği senin gibi yapan yok.
Yok.
Öyle mi Feyzullah'cığım?
Yani boncuğum ben genel olarak söyledim. Bak sen de çok güzel.
Annem sen niye üzülüyorsun ki? Ben sana öğretirim bunun nasıl yapıldığını. Ama bir pazara gitmemiz lazım Feyzullah. Vallahi dolap tam takır kuru bakır yani. O ne? Oy. Anam benim. Feyzum bizim bir de yatak almamız şart. Bu yatak bana çok sert geldi annem. Yani ben bunda bir hafta daha yatsam <laughs> belim melim her tarafım tutulur.
Bir hafta mı?
Hı.
Sen dönmeyeceksin mi anacığım?
Sen beni istemiyor musun yavrum?
Bak işte.
Ha? Ben çok mu geldim bu evde? Benim ne zararım var size?
Anneciğim ya olur mu öyle şey? Bizim başımızın üstünde yerin var ama hani senin kurulu bir düzenin var ya onu bozma diye biz şey yaptık.
Anacığım babam ne yapsın şimdi? Yazık günah değil mi adama tek başına?
Ne yazık günah annem sen ona. O bütün gün maç seyrediyor evde. Bak Allah inandırsın ben burada nefes aldım Feyzullah. Vallahi. Hem bana bak. E sen kalkıyorsun gidiyorsun operasyona neyin? E ben bu bana yardımcı oluyorum. He? Değil mi kızım? Gelin hanım. Siz de hiç konuşmuyorsunuz maşallah.
Konuşuyorum anneciğim tabii ki ya doğru söylüyor. Çok çok doğru söylüyor annem.
Ya. Ondan. Bana bak sen çok dıkama kendini. Daha şey var. E, tatlı var.
Vallahi mı?
Ne? Sen.
Ne yapayım boncuğum? Gitmediğim kadına.
Ya Feyzullah gitme diyorum ben sanki ya. Tabii ki de kalsın ben de onu çok seviyorum. Ama artık bak şurama kadar geldi ya biz daha dünden beri evliyiz.
Ya bak sıkılınca gider zaten o. Bakma sen ona.
Feyzullah zaten rahat dursa istediği kadar kalsın. Ya dün bir markete gittim, eve geldim. Bütün mutfağı indirmiş. Bak çatal bıçak setimi değiştirip yerine bunları koymuş ya.
Yalnız güzel ama ha. Çiçekli böcekli.
Şimdi bak başlatma o çiçeğine böceğine Feyzullah. Bizim çamaşır dolabımızı düzenliyordu.
Ya boncuğum sen de biraz sabret. Ev küçük. Çocuk olunca gider zaten. Anam çocuk dedim. Allah söyletti.
Ha çocuk dedin evet. Ha, tabii çocuğu yapmaya vaktimiz olursa.
Anam en sevdiğin tatlı.
Anam Kemal Paşa mı?
He ya Kemal Paşa.
Vallahi billahi Kemal Paşa. Annem. Eline koluna sağlık anacığım.
Yavaş oğlum yavaş. Afiyet olsun annem. Baba. Afiyet olsun annem. Sen böyle ye. Ben sana her gün yaparım annem, kurban olurum.
Yap anacığım.
Yesene kızım sen de.
Yerim.
İştahın kesildi, tıkandın. Tabii. Çok yedin çünkü.